Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bugün neden bahsedeceğiz? Arkadaşlar bugün kitap okumanın öneminden bahsedeceğiz ve bugün sınıflar bazında hangi kitaplar okunmalı tavsiyeler vermeye çalışacağım. Biz şunu gördük. LGS'ye doğru yaklaşıyorsunuz. İşte 5'te, 6'da, 7'de, 8'de. Bir Türkçe öğretmen olarak şunu net söyleyebiliriz. Çıkan soruların çok büyük bir kısmı okumaya ve anlamaya dayalı sorular. Yani bizden istiyor ki okuyalım, yorumlayalım ve çok güzel bir şekilde anlayalım. Yani mesele bu. Üç kavram hem konuşmamıza, hem ifade yeteneğimize, hem anlama yeteneğimize arkadaşlar sahip çıkacağız. Bu da neyle olacak? Büyük ihtimalle okumayla. Şimdi 5. sınıflardan başlarsak. Arkadaşlar benim size 5 tane kitap önerim olacak öncelikle. Önce bir küçük Osmancık var diye anlatmaya çalışacağım. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Şimdi bu kitapların özelliği şu. Genellikle bir küçük Osmancık var da Osmancık daha bebekken kaçırılıyor arkadaşlar. Bir çivi fabrikasının sahibi bu. Kendi bahçıvanının yardımıyla kaçırılıyor ve Osmancık'ın başından geçenler lise çağlarına kadar daha sonra annesine kavuşacağı anlatılıyor. Bu kitapta ailenin önemi, bir anne babanın evladı için neler yapabileceği, onu ne kadar çok sevdiğinin göstergesi var bu kitapta. Rahatlıkla okuyabilirler. Çocukların gelişim seviyesine uygun zaten ünlü bir kitap olduğunu da düşünüyorum. Yazarımız gerçekten sürükleyici, akıcı bir biçimde yazmış arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğimiz bir kitap. Peki ikinci kitap olarak hocam neyi önerebiliriz? İkinci kitap olarak arkadaşlar Yankılı Kayaları önerebiliriz. Yankılı Kayalar'da ne var? Büyük bir macera var. Mehmet isimli bir çocuğumuz babasını vahim durumda arkadaşlar kurt saldırısında kaybediyor. Arkasından annesini kaybediyor. Yapayalnız bir karlı dağ köyünde arkadaşlar kalıyor. Daha sonra İstanbul'a dayısının yanına kalıyor. En büyük hedefi doktor olup köyüne hizmete dönmek. Yıllarca sıkıntılar çekiyor ama sıkıntılara katlanıyor. Kardeşine sahip çıkıyor. Bu da şunu aşılıyor. Aile bilincini aşılıyor. Kardeş sevgisini aşılıyor. Kardeş sevgisi, aile bilinci bu çağlarda bence çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü dikkat edin gençler bunlar ilk ergenlik kitapları. Gençler bu dönemde aileden yavaş yavaş kopmaya başlıyor. Bu dönemde çocuk ailenin ne kadar önemli olduğunu kavramak zorunda. Çok önemli. Sonunda Mehmet tabii ki başarıyor. Umut yükleyen bir kitap. Ayrıyeten bu kitap arkadaşlar gerçekten çabalamamız gerektiğini, taşın altına elimizi mutlaka sokmamız gerektiğini, sorumluluk duygumuzun olması gerektiğini anlatan bir kitap. Kesinlikle arkadaşlar Yankılı Kayaları tavsiye ediyorum. Hocam ne olabilir? Üçüncüsü Göl Çocukları. Bence tarih bilinci çok güzel. Gölün kenarında arkadaşlar iki tane çocuğun Almanya'dan gelen bir kampçının hareketlerinden şüphelenerek onu uzaktan takip etmesiyle başlıyor ve müthiş bir şekilde tarih bilincini aşılıyor. Akıcı bir kitap. Bence mutlaka okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ülkemizin tarihi değerleriyle ilgili birçok eksiğimiz var. Ülkemizde 8000 tane antik kent var. Hiçbirinden habersiziz. İçinde koyun otlatıyoruz. Ne bileyim farkında değiliz, çaldırıyoruz. Lütfen arkadaşlar bu kitabı okurlarsa çocuklar çok büyük şeyler kazanacaklar diye düşünüyorum. Peki başka yabancı bir kitap önereceğim ama Burada arkadaşlar Sadako ve Bin Turna Kuşu var arkadaşlar. Nasıl bir kitap? Hiroşima'nın arkadaşlar Japonya'daki atom bombasının verdiği tahribatların işte yıllar sonrasında hiç yara almayan birinin arkadaşlar radyasyon etkisiyle başarılı bir öğrencinin koşu yarışmasında başarılı bir öğrencinin hasta olması ve radyasyondan dolayı öleceğini öğrenmesiyle beraber hastanede yatması ama umudunun tükenmemesi gerektiğini anlatan bir kitap. Diyorlar ki Japon inanışına göre sen 1000 tane kağıttan turna kuşu yaparsan iyileşeceksin. Yapıyor arkadaşlar ama tabii tamamlayamadan vefat ediyor. Peki hocam acıklı bir kitap mı? Evet, bence çok acıklı bir kitap ama detay şu. Arkadaşlar şunu öğretiyor. İnsanlar kendi çıkarları için yani savaş yapıyorlar. Savaş insanlığa hiçbir şey getirmez. Savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu, umudu kaybetmemenin ne kadar iyi bir şey olduğunu. İkincisi ya bu savaşlarda ne kadar çok masum insanlar öldüğünü, onlarca yıl sonrasında bile insanların ne kadar etkilendiğini anlatan bir kitap. Mutlaka okunmasını tavsiye ettiğim bir kitap. Son kitabım da bunu bana öğrencilerim önerdi. Arkadaşlar eğlenceli bir kitap. Abartma Tozu diye bir kitap. Bu kitapta şundan bahsediyor. Gerçekten eğlenceli bir kitap. Ben de biraz okumaya çalıştım. Baktım, inceledim. Gerçekten bazı şeyleri abartarak anlatmış ama gerçekten hayatımızda birçok şeyi abartmışız. Hani bir erkek olarak ne kadar çok alışverişi abarttığı önce benim dikkatimi çekti ama hani aklımda kalan detaylar onlar ama gerçekten hayatımızda birçok şeyi abartıyoruz. Farkında değiliz. Eğlenceli bir tarz anlatmış. Okuyabilirler. Peki hocam bu kitapların ortak özelliği ne? Bu kitapların ortak özelliği 10-11 yaş grubuna arkadaşlar uygun olması. Çünkü buradaki insanlar 11 yaş civarında. Mesela ben Gümüş Kanat'ı mutlaka öneriyorum. Cahit Uçuk'un. Neden Gümüş Kanat'ı öneriyorum? Gerçekten bir insanın hayat ona o sorumluluğu verdiği anda sorumluluğu alabilmesi gerektiğini anlatıyor. Babasının parmakları kesiliyor. Gümüş Kanat'ı mutlaka Cahit Uçuk'tan okutun. Bu da 6. kitap olsun. Elimde yoktu. Şu anda evde yoktu. O yüzden gösteremiyorum. İkincisi deyimlerle ilgili birçok kitabımız var. Deyimlerle ilgili kitap okurlarsa da sınavlarda çok rahat başarı elde edebilirler. Bunu da ele alsınlar. Unutmayın, okumak insanı zikren, fikren, ilmen geliştirir. Lütfen kitap okutalım ve bu kitapları okursak büyük şeyler kazanacağız. Bu çağlarda aile sevgisi, sorumluluk bilinci çok çok önemli. İnşallah kazanırlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. İyi okumalar.